Bazen Fenerbahçe'deki gelişmeleri konuşurken maçtan artık bağımsız konuşuyoruz. Öyle bir hava var sanki Fenerbahçe'de. Erdem, sözü sana bırakalım. Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında olacak. Tabii ki Fenerbahçe yine de şampiyonluk yarışında puan farkını maç fazlasıyla da olsa azaltmak isteyecektir ama sanıyorum Fenerbahçe'nin gündemi bugünden ziyade daha çok sezon sonu gibi görünüyor. Gelişmeleri senden alalım.
Ömer Saraç, sana ve konuklarına iyi yayınlar diliyorum. Tabii ki de saha dışı çok fazla konuyu konuştuğumuz için sen de orada haber merkezi diye yanılmış olabilirsin. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'de son dönemde saha dışındaki konuların daha fazla gündemde olduğu, işte Sayın Başkan Ali Koç'un açıklamalarıyla beraber devam eden muhalefetin seçim baskısı, imza toplayan kongre üyeleri. Tabii ki bunlar saha dışındaki konular ama devam eden de bir lig var. Fenerbahçe'nin halihazırda oynamadığı 4 tane maç var. Bunlardan da ilki Başakşehir karşısında bugün deplasmanda saat 20'de Süper Lig'in 35. haftasında Başakşehir'e konuk olacak Sarı Lacivertli ekip. Tabii ki de lider Galatasaray'ın 8 puan gerisinde olan Fenerbahçe'nin bu maça motivasyonu, oyuncuların morali, Samandıra'nın ruh hali çok iyi diyemem. Ama en nihayetinde profesyonel bir oyuncu grubu bu maçı kazanmak, son ana kadar şampiyonluk ihtimalini de olsa da zor olsa da kovalamak istiyor. Mucizelere bıraktı tabii Fenerbahçe şampiyonluk şansını. Beşiktaş mağlubiyetiyle beraber artık bu işin çok zor olduğu herkesin malumu. Ama yine de Fenerbahçe'nin son kalan maçlarının tamamını kazanma adına bir refleks göstermesini teknik heyet ve yönetimde bekliyor. Bu anlamda yeni sezonun tabii planlaması da yapılacak. Bu 4 haftada kalan 4 haftada oyuncuların performansı da gelecek sezon için önemli bir not oluşturacaktır. Sezon genelinde zaten artık yolların ayrılması planlanan isimler var. O isimlerin belki de veda maçları olacak bu kalan haftalar. Bu anlamda bu şekilde bakmak gerekiyor kalan maçlara. Fenerbahçe'de mücadele öncesi 3 eksik oyuncu var. Allan Saint-Maximin. Zaten Maximin devamlılığı sorgulanan bir oyuncuydu. Sakatlık problemleri var, ağrıları oldu. Gerekçesiyle antrenmanlara çıkamıyordu. Fransa'ya gitti tedavi amaçlı, ülkesine gitti. Maximin kadroda olamayacak. Mert Hakan Yandaş enfeksiyon problemi yaşıyor. Ciddi bir problem. Ameliyat oldu. Mert Hakan Yandaş da kadroda olmayan bir diğer isim. Kart cezalısı Çağlar Söyüncü'nün de bugünkü mücadelede olamayacağını ifade edebiliriz. Fenerbahçe deplasmanda 8 maçtır kaybetmiyor. Deplasmanda iyi bir karnesi var. Özellikle iç sahada problem yaşadığını çok gördük bu sezon. Geçtiğimiz sezonlarda da aslında iç saha karnesi Fenerbahçe'nin deplasmana oranla çok daha kötüydü. Özellikle geçen sezon çok az puan kaybettiği sezonda iç sahada puanlar bırakmıştı. Bu anlamda Fenerbahçe'nin deplasmanda bu kadar iyi olup iç sahada puanlar bırakması da ayrı konuşulması gereken bir konu ama bu belki de önümüzdeki sezon ve sezon sonunda çok daha fazla konuşulacaktır. İç sahadaki Kırılganlığın sebeplerinin doğru araştırılması ve buna yönelik tespitlerin ve çözümlerin de yapılması gerekiyor. Mücadele saat 20'de başlayacak. Biz Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'ndan yayınlarımızı gün boyu sürdüreceğiz Ömer. Şimdilik açılışı bu yayınla yaptık. Fenerbahçe taraftarı da deplasman tribününde olacak. Mücadele saat 20'de başlayacak diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Erdem Akbaş, teşekkürler. Dediğimiz gibi biz de o kadar çok saha dışını konuştuk ki bir an için ben de Erdem'i stüdyoda, yani yukarıda haber merkezinde gibi düşündüm ama tabii maç günü biz bu durumdaysak Fenerbahçeli taraftarlar
Tabii.
Hangi ruh hali içindedir?
onlar da hangi ruh hali içindedir. Konuştuk Fenerbahçe, biz Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'da tabii şimdi az önce konuştuğumuz gibi 4 günde 2 kupa durumu olabilir. Ya da işte önce kupayı kazanabilir, sonra hafta sonu Kayserispor maçı lig şampiyonu ilan edebilir. Ya da bunlar olmayabilir de. Ama tabii ki güneşli günler yakın gibi görünüyor Galatasaray'da. Artık yolun sonuna gelindi. Hem kupada hem ligde. Cem, yani şöyle bir durum var Galatasaray'da. Artık bu durumlar finalize olacak ama bir yandan da çok fazla transfer konuşuluyor. Yani Galatasaray cephesi temkinli olmaya çalışıyor ama bir yandan da işte dediğim gibi o transfer dönemi, yaklaşan transfer döneminde heyecanı var.
Ya Galatasaray aslında çok zorlu bir fikstüre girebilirdi. Fenerbahçe önüne gelen fırsatları hoyratça harcamasa. Şimdi Fenerbahçe Başakşehir maçını Galatasaray'dan önce oynuyor. Eğer Beşiktaş derbisinde rakibini mağlup etseydi ve Başakşehir'de yendiğinde puan kaybı 2'ye düşecekti. Ama Galatasaray şu an bence çok daha rahat. Çünkü önündeki iki maç var. Kupada Trabzonspor'la birlikte hani en büyük aday. Hani ligde her şey iyi gidiyor. Galatasaray'da bir de artık tamamen senin söylediğin gibi meşaleleri yakmaya çok az kaldı. Ama şey tavrını çok olumlu buluyorum ben mesela Dursun Özbek Başkan'ın. Hani son ana kadar hani sakin kalalım, bekleyelim. Matematiksel olarak tamamen şampiyonluğu kazandıktan sonra bu işlere bakalım. Transfer bölümüne ayrı. Ya mutlaka çalışmalar yapılıyordur ama hani medyayla paylaşılmasın durumu vardır. Ama Galatasaray bu sezon özellikle sezon başında maçları ilk 20 dakikalarda fişleri çekti. Çok rahat kazandı. Bence bunda da Galatasaray'ın Süper Lig'in şifresini çözmesi. Çünkü bence Süper Lig'in şifresi ön alanda baskı. Galatasaray ön alanda çok hızlı şekilde baskı yaparak, pres yaparak bunun sonucunu aldı. Icardi döneminde pres başlangıcını Icardi yapardı. Sonradan Mertens yaptı ve bu pres başlangıçlarıyla Galatasaray sezon başlarından itibaren çok önemli puanları cebine koydu. Sonra bence kötü oynadığı bir dönemde de Osimhen gibi bir faktörle o kötü oynadığı dönemlerde maç kaybetmedi.
Hani bütün bunları üstüne koyduğunuzda da ben Okan Buruk'un da çok iyi bir teknik direktör olduğuna inanıyorum. Hatta ileride ben yurt dışında da çalışabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendini geliştiriyor, üzerine koyuyor. Her seferinde daha iyisini yapmak için bence çok çalışan bir teknik direktör profili benim gözümde. Galatasaray'ı anlamak için dönüp saha içinde neler yaptığına ama daha çok da maçlar oynanmadığı zaman nasıl çalıştığına bakmak da gerek. Transferleri yaparken de bir transfer matematiği üzerinden yapıyorlar. Ve Okan Buruk Hoca her sene mesela bir oyuncuya dokunuyor. Hani geçmiş dönemde Barış Alper Yılmaz dokunuşunu görüyorsunuz. Bu sene Yunus Akgün dokunuşunu görüyorsunuz. Veya bu sene mesela Lemina alındıktan sonra Lemina ile birlikte Torreira'nın görece özgürlüğünü görüyorsunuz. Saha içinde bir formasyon çalışmaları var. Ben hatta Tottenham maçındaki üçlünün ardından hocanın kafasında hep o üçlüyü oynatabilme durumu olduğunu düşündüm. Hatta bazı transferlerin de o nedenle hani yapılamadığını, sonra Eren geldikten sonra dörtlüye geçti ama ben ileriki dönemlerde yine bir üçlü oynatırsa şaşırmam. Oyuna, oyun bilgisine sürekli kendisini geliştirmeye çalışan bir profil olarak Okan Buruk'un da övgüleri hak ettiğini düşünüyorum. Galatasaray camiasıyla birlikte teknik direktörü, yönetimi bence bu şampiyonluk için hani ellerinden geleni yaptılar. Saha içinde skorları aldılar. Bir ara oyunlarını kaybettiler bir dönem. Fakat ben o Lemina'nın gelmesiyle birlikte sahada tekrar oyunlarını kazandıklarını düşünüyorum. Bir ara Osimhen çok yalnız kaldı. Morata yanına girdikten sonra bence biraz o Osimhen'in yalnızlığının azaldığını düşünüyorum. İki takımı karşılaştırarak konuşalım. Fenerbahçe elindeki oyunu kaybederken Galatasaray kaybettiği oyununu kazandı son dönemde. Ve Galatasaray'ın ya istatistik olarak baktığınızda da böyle son 8 maça lider girdiğinde hani bıraktığını çok fazla göremiyoruz. Hatta hiç örneği yok neredeyse.
Yok, hiç yok.
Bu da çok önemli bir veri. Bence Galatasaray artık Türkiye'den çok bence Avrupa'da da rotasını daha önemli yerlere koyması gerekiyor. Finallere mutlaka bir final hedeflemesi gerekiyor. Buna yönelik transfer çalışmaları yapması gerekiyor. Ki Galatasaray'da bence Okan Buruk Hoca da gelecek sezon bence Avrupa'da çok önemli işler yapmayı hedeflediğini düşünüyorum ben. Çünkü Galatasaray camiasını Türkiye'deki şampiyonluğunu da kesmeyeceğini düşünüyorum. Galatasaray'a kazandıran bir şey de o sürekli eleştiri durumu bence. Hani Okan Buruk Hoca ve takım bir ara sallandığında da Galatasaray'dan çok sert eleştiriler duyduk. Hatta Okan Hoca'nın geleceğine dair. Bence Galatasaray gelecek sezon şampiyonlukla birlikte Avrupa'da da mutlaka iyi bir derece yapmayı planlıyor diye düşünüyorum.
Taner, sence Galatasaray'ın yol haritası ne olmalı? Yani tabii ki dediğim gibi konuşulacak hala iki tane önemli maç var ama bir yandan da yaklaşan bir sezon sonu var.
Tabii yani Galatasaray'ın hedefinin artık Avrupa'da da önemli bir performans göstermek olduğu da kesin. Çünkü kulüple ilgili bazı önde gelen isimlerle de konuştuğum zaman artık Türkiye'deki başarının camianın tabanını çok da tatmin etmediğini söylüyorlar. Artık bunun kendileri adına çok klasikleşmiş bir şey olduğunu ve gerçek başarının Avrupa'da gelen bir başarı olduğu düşüncesi de hakim Galatasaray'ın tabanında. Bu yüzden de yine bir işte takımın adını bile şu an hatırlayamadım. Leton takımın adı neydi? Letonya Rigas, tabii Rigas gibi ya da gidip Young Boys gibi kayıpların yaşandığı bir Avrupa sezonu gelirse Galatasaray'da bunun reaksiyonu çok daha fazla olacağı kesin taraftarda.
Rigas.
Şimdi bu sezon evet ligde başarı elde ediyorsun. ZT Ziraat Türkiye Kupası'nda başarı elde ediyorsun vesaire ama taraftar artık bir yarı final görmek istiyor.